Evet, merhabalar arkadaşlar, ben Çılgın Oyuncular Emircan. Bugün sizlerle Don't Starve'ın kaçıncı bölümüydü? on birinci bölümüyle merhaba diyorum ve hemen başlıyoruz. En son bir soğuk, bir bardak soğuk su içmiştik. Balta niyetine. Ama Coffeeland'i bulduğum için çok sevindim arkadaşlar. Diğer bölümü izlerseniz Coffeeland'i nasıl bulduğumu görürsünüz. Yok, bu tarafa doğru. Coffeeland'i böyle açınca sonradan ayak ucu gidiyor, ay-, ayak izi gidiyor. O yüzden arkadaşlar ben de ben yanlışlıkla saman alacağım diye o çöldeki şeyi Coffeeland'in ayak izini şey yapmıştım, yanlışlıkla açmıştım. Ondan sonra bunlar buhar oluyor. Coffeeland kardeş. Yok ya. Ölmeden yaparsak çok iyi. Sunağımız var ama. Durun arkadaşlar. O Coffeeland'in izi nereye gidiyor? Bu tarafa doğru. Dümdüz yardıralım. Nerede? Ha, şurada gördüm. Bu nereye gidiyor? Buraya doğru gidiyor, yardıralım. Bu da oraya gidiyor. Wilson'ın yukarısında böyle Wilson şey seç, sesli ya. Ee, ne diyor ona? Ya tam da kurbanın yanında. Borazan sesli Wilson. Böyle, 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 böyle bir şeyler yapıyor. Ve yukarısında animal'ı gördüm diye bir şey yazıyor. Yani hayvanı gördüm. Şunları toplayalım. Bu kaybolmuyor, merak etmeyin. Duruyor burada böyle. Çünkü açmadık daha. Ama diğerleri kaybolacak. Bunları bu arada böyle açmadan bulamıyorsunuz. Açtıkça her biri yeniden geliyor. O yüzden ben açmadım, ben bunları takip ede ede, ede bulurum demeyin. Bulamazsınız yani. Şunu da toplayalım. Hem, hem bu şey öldürürüz bunu. Ve bu siz ona saldırmadıkça o sizden kaçıyor. Menzilli bir silah gerek. Bumerang gibi mesela. Mesela bende de dart var. İşte balta yaptığımızda iyi olmuş gibi. Evet. İşler burada bozuluyor. Şuraya bakalım. Şuradan dümdüz diyor. Diyor. Buralarda olması lazım arkadaşlar. Göremiyorum. Gece olduğu için.
Gördüğünüz gibi ayak izi gitti. Tam buralara bakacağız. Şu, şu taraflara şöyle. Kampımızı hemen buraya kuralım. Sabah olsun, gündüz gözüyle bakacağız. Gece oluyor. Kutsalımız çıldırıyor.